Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yeleğimizde takım olması amacıyla güzel bir patik çalışacağız arkadaşlar. Patiğimizin önündeki desen yeleğimizin robasında uygulamış olduğumuz desenle aynı olacak arkadaşlar. Vereceğim sayıdan ikişer ilmek yukarı doğru hareket ederek diğer ayak numaralarını da örebilirsiniz. Dilerseniz iki renkli, dilerseniz tek renkli de örebilirsiniz. İplerimin numaraları bir önceki videolarda mevcut arkadaşlar. Oradan bakarsanız sevinirim. Malzemelerimiz e, yine üç numaralı kısa şişlerim var arkadaşlar. Makasım, iğnem ve tığım var. Şimdi arkadaşlar şişimize otuz yedi tane ilmek atalım ve on altı sıra e, bu şekilde patiğimizin bilek kısmını örelim. on altı sıra haroşa. on altı sıra haroşayı ördükten sonra ipimizi koparalım ve yeşil ipimizi takıp devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ilmeğimi alıyorum ve ikinci ilmekten başlayarak düz örgü örüyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar. Sıranın sonundaki iki ilmekleri arkadaşlar arka taraftan gelirken düz, buradaki ilmekler de hep düz olacak örgümüz bitene kadar. Şimdi önden bütün ilmeklerimizi düz örelim evvela. Bir sıra artırmaya başlamadan önce yeşil ipimizle örgümüzü öreceğiz. Şimdi sıranın sonuna kadar otuz yedi tane ilmeğimi örüyorum. Evet, devam edelim. Evet, son iki ilmek de düz. Şimdi arkadaşlar buradaki iki ilmekleri yine düz öreceğim. Ve son iki ilmek kalana kadar ilmeklerim ters. Sadece baştaki ve sondaki iki ilmeklerim düz örülecek. Bu e, yapma sebebim de, bunu yapma sebebim de arkadaşlar, e, sondaki ilmek dikişimizi kolaylaştıracak. Bir yanındaki ilmek de patiğimizin şu kenarının kıvrılmamasını önleyecek. O yüzden sondaki iki ilmeği önden arkadan hep düz öreceğiz. Buna dikkat edelim. Şimdi bütün ilmekleri son iki ilmek hariç ters örüyorum arkadaşlar. Bu arada Instagram sayfamda takip ederseniz aynı isimle, o da Emel Hobi Evi, sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi son iki ilmek hariç ters örüyoruz. Şurada iki ipimi bağlayacağım. Bir ufak düğüm atacağım. Daha sonra patik bittikten sonra içinde kaybedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim.
Son iki ilmek. Şurada bir düzeltme yapacağım. Evet, son iki ilmeğimi de düz örüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi otuz yedi ilmeğimizin on sekizini sağa, on sekizini sola bırakıyoruz. Ortaya da bir ilmek. Şimdi sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Bu şekilde bir doladım, bir ördüm ve bir doladım. Şimdi kalan on sekiz ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafından arkadaşlar yine baştaki ve sondaki iki ilmek düz, diğer hepsi ters. Şimdi arkadaşlar örgümüzü tersten örelim. Tekrar sizinle bu noktada buluşalım. İkinci sıra artışımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen ilk ilmeği aldım. on sekiz tane ilmeğimi yine örüyorum. Artış noktasına kadar yani. Evet, devam edelim. Evet, artış noktasına geldim. İkinci artışımızı yapıyoruz. Bir tane doladım. Arada üç tane düz ilmeğim var. Örüyorum. Ve tekrar doladım. Örgünün sonuna kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadan yine ters örüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir üst sırada burada beş, bir üst sırada yedi, bir üst sırada dokuz ve bir üst sırada on bir olunca arkadaşlar, yani bakın şunu yapıyoruz. Yelekten göstereyim. Şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar evvela. Biz zaten şuraya kadar çalışacağız arkadaşlar patikte. Şimdi arkadaşlar biz sizinle şurayı yaptık. Şimdi bir üst sırada beş, bir üst sırada yedi, bir üst sırada on bir, dokuz ve on bir olunca hemen bir sonraki sırada biz buraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi buraları örelim. Çünkü burası çok kolay. Burayı ben sizinle devam etmek istemiyorum. Burada beş tane artış oldu mu ikinci kısma geçeceğiz arkadaşlar. Buraları bitirelim. Sizinle tekrar bu noktada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde beş sırada toplamda ortada on bir ilmek olana kadar artırdım. Sağda solda beşer tane artışımız var. Şimdi örgümüzün ikinci kısmına geçelim. Şimdi on sekiz tane ilmeğimi artış noktasına kadar örüyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar artış noktasına geldim. Şimdi buradaki on bir ilmeğin beşini ters, beşini ters, ortadakini düz öreceğim. Şöyle ki şimdi beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane artırdım, bir tane düz ördüm ve bir tane artırdım. Tekrar beş ters, iki, üç, dört ve beş. Aynı yelekte olduğu gibi. Bakın arkadaşlar bir sıra burada bir diş haroşa sırası düştü. Şimdi kalan ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafından yine ilmeklerim ters olacak arkadaşlar. Hatırlatmama gerek yok. Baştaki ve sondaki iki ilmekleri hep düz örüyoruz biliyorsunuz. Şimdi örgümüzün arka tarafından ilmeklerimizi ters örelim. Tekrar sizinle bu noktada buluşalım. Evet arkadaşlar, on sekiz tane ilmeğimi yine ördüm. Artış noktasına kadar geldim. Alttaki artış noktasına kadar. Yine şimdi yine beş tane ters örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir tane doladım. üç tane düz örüyorum. Tekrar burada artışa başladık arkadaşlar. Doladım. beş ters ve geri kalan ilmeklerimin hepsi düz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir üst sırada yine bir e, önden arkadan öreceğiz. Öne geleceğiz. Burada yine bir artış yapacağız. Yine burada yedi olacak. Bir üst sırada artışımız dokuz. Aynı buradaki gibi bir üst sırada on bir olacak arkadaş ve arkadaşlar ve buradaki on bir ilmek sayısı tamamladığınız zaman şurada beş diş haroşa sayısını tamamlamış olmanız gerekecek. Şimdi arkadaşlar burayı da tamamlayalım. Ee, yavaş yavaş tabanımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi e, bütün ilmekleri arkadan ters öreceğiz. İlk iki ilmeğim biliyorsunuz düz. Şimdi ilmeklerimi sıra sonuna kadar sondaki iki ilmek hariç hepsini yine ters örüyoruz arkadaşlar. E, ortadaki ilmek sayısını on bire tamamlayalım. Sizinle bu noktada bu sefer buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimizin artırmaları artık bitti. Bakın beş diş burada haroşa sıramız oluştu. Artık tabana geçiyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Tabana geçmeden önce de üç sıra haroşa öreceğiz. Bakın bu noktaya kadar biz hep önden bu ilmekleri düz, arkadan ters örmüştük. Şimdi artık bütün ilmekleri düze çeviriyoruz arkadaşlar. Arkadan da düz örmeye başladık. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir diş haroşa sırası çıktı. Bu üç diş haroşa sırası olduktan sonra da dokuz ilmek üzerine de top, taban yapmaya başlayacağız. üç sırayı örelim. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın üç sıra haroşamızı ördük ve şu an şişimizde elli yedi ilmek var. Bunun yirmi dördünü sağa, yirmi dördünü de sola ayırıp dokuz ilmek üzerine taban öreceğiz. Şimdi sayalım. İlk ilmeği örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Evet. Şimdi dokuz ilmeğin sekiz tanesini örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. dokuzuncu ilmeğin içinden bakın sıradaki ilmeği bu şekilde şişteki ilk ilmeği geçirdim ve ters ördüm. Döndürdüm, ipi alta verdim ve ilmeği örmeden aldım. Sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncu ilmeğin içinden sıradaki ilmeği geçirdim ve ters ördüm. Tekrar döndüm. İpi alta verdim. İlk ilmeğimi aldım. Artık saymama gerek yok. Burada zaten bir ayrım oluşuyor ve diğer tarafta da var. sekiz ilmeği örüyorum. dokuzuncu ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeği geçiriyorum ve ters örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilmeklerimizin sağında ve solunda şişte beşer ilmek kalana kadar tabanımızı bu şekilde örüyoruz. Beşer ilmek kalınca kesme yapacağız arkadaşlar. dokuz ilmeği azaltacağız. Şimdi bakın başladı zaten. Şurası bizim tabanımızın başlangıcı. Şimdi arkadaşlar beşer ilmek kalınca tekrar sizinle buluşalım. Son kez de burayı yapalım. Evet, şurada ipimin kanadı kalmış. Onu da aldım. Evet. Ve son kez sizinle burayı da örmüş olduk arkadaşlar. Şimdi beş tane ilmek kalınca tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, bakın tabanımız çok güzel oldu ve bitti. Çok şık oldu açıkçası patiğimizde. Bakın bitmek üzere. Şu şekilde katlayacağız ve güzel bir patik yine örmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki dokuz ilmeğimizi azaltacağız arkadaşlar. Ve yandaki beşer ilmekleri de keseceğiz. Nasıl yapacağız? Birçok patiğimiz zaten bunu ben göstermiştim ama yine de burada da gösterelim. Şimdi son iki ilmek kalana kadar bu dokuz ilmeğin yedi tanesini örüyorum arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğin içerisinden giriyorum bu sefer ve sıradaki ilmeği çekiyorum ve ters örüyorum. Kaldı sekiz ilmek. Şimdi tekrar ilk ilmeği alıyorum. Son iki ilmek kalana kadar örüyorum. İki ilmeğin içerisinden giriyorum. Sıradaki ilmeği çekiyorum arkadaşlar. Ve çektiğim ilmeği ters örüyorum. Bakın dörder tane kaldı sağda solda. Ortada yedi tane ilmek kaldı. Tekrar son iki ilmeğe kadar ördüm ve sıradaki ilmeği çektim ve ters ördüm. Alta verdim. İlmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeği yine son iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Sanırım geçiremedim. Düzeltelim. Tekrar şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar ve ters örüyorum. Dönelim. Bakın beş ilmeğimiz kaldı. Sağda solda üçer ilmeğimiz kaldı. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Alta verdim. dört ilmek kaldı. İkisini şimdi alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada üç ilmek kaldı. Burada iki tane, ikişer tane kaldı. Şimdi burada bir birli yapacağız. Çünkü azaltmamız dört veya altı ilmek de olabilirdi ama ben beş olsun diye garanti demiştim. Burada mecburen şimdi birli yapacağız. Döndüm. Yine burada birli yapacağız arkadaşlar. Evet.
Şimdi birer ilmek, ortada üç ilmek kaldı. Bakın şu ilk ilmeğimi şişimi aldım. İki tane ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeği bu şekilde çekiyorum. Son ilmek bu şişteki. Bunu çektim. Bunu ters ördüm. üç ilmeğim kaldı. Artık bunu da şiş, e, şişten çıkarıp tığla toplayacağım artık arkadaşlar. Şu şekilde aldım ve ipimi de bir miktar uzun kesip dikişe geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Patiğimiz bu şekilde bitti arkadaşlar örmesi. Şimdi bu dikişini nasıl yapacağız arkadaşlar? Evvela şu krem ipimiz var başlangıçta. O ipimizi takacağız. Önce burayı dikeceğiz. Daha sonra yukarı doğru burayı dikeceğiz. Şimdi ipimizi, krem ipimizi takalım iğnemize. Şimdi arkadaşlar burada bakın iki tarafta da kenarlarda tırtıklı düz aldığımız ilmekler var. Şimdi onlardan dikeceğiz. Ben burayı sabitledim düzgün bir şekilde. Şimdi şu şekilde bakın arkadaşlar içeri doğru her haroşanın son ilmeklerinden şu şekilde girerek bakın içe doğru dikiyorum. Bir buradan alıyorum. Bir buradan alıyorum. Bu e, dikme işlemi birçok patikte biz sizinle çalıştık arkadaşlar. Hiç atlamadan son ilmeklerden, tırtıklı yerlerden alarak arkadaşlar dikeceğiz. İpimizi düzeltelim. Evet arkadaşlar bu taraftayım. Bakın sıra burada. Buradan alıyorum. Sıradakinden diğer taraftan içe doğru. Sıradaki diğer karşıdan alıyorum. Buraya kadar arkadaşlar, şuraya kadar bütün e, bej ilmeklerimiz bitene kadar dikişimizi bitirelim. Bir tane daha gösteriyorum. Bakın içe doğru ve bakın diş tam dişin içerisinden girmeye çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar dikelim. Evet arkadaşlar şimdi krem tarafını diktik. Bakın çok güzel bir dikiş oldu. Şimdi yine e, bitişteki ipimizi taktım iğneye. Yine aynı şekilde bakın buradaki tırtıklı ilmeklerden, son ilmeklerden karşılıklı dikeceğim. Ben başlamıştım. Şöyle takayım elimi arkadaşlar. Yine içe doğru bakın. Bir buradan, bir de buradan alıyorum. Biraz sıkılıyorum. Evet arkadaşlar burayı yine buraya kadar dikelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar patiğimizin örmesi bitti. Şimdi süslemelerini yapalım. Evvela kenardaki süsümüzü yapalım. Krem ipimi aldım. Şu şekilde çeviriyorum. Bakın arkadaşlar biz üç sıra haroşa örmüştük. İkinci sıra haroşanın şuradan Alttaki bakın, altta üstte altta üstte örgüleri var bakın. Bu alttaki, bu üstteki, alttaki, üstteki. Bir tane dikişin olduğu noktadan alttan girelim şuradan. Alttaki ilmeklere batarak çok sıkmadan arkadaşlar sık iğne yapacağız. Bakın alttakilerine giriyorum. Bu şekilde tığımı batıyorum. Her alttakine battıkça haroşanın dişleri, üstteki dişleri sık iğnenin bu tarafında, bizden tarafında kalacak. Bakın arkadaşlar şunlardan bahsediyorum. Burası alttaki. Bakın üstteki, alttaki, üst, alt, üst, alt. Biz alttakilerin her birine birer tane batarak bu şekilde çok sıkmadan tığımızı bayağı bir kaldırarak sık iğne yapıyoruz. Bakın gayet gevşek yapıyorum. Bakın üstteki dişler de buraya çıkıyor. Şimdi burayı sıranın sonuna kadar dolanalım arkadaşlar. Şöyle katlayın arkadaşlar o sırayı. Bakın alttakileri zaten ortaya çıkıyor. Ön tarafa geldim neredeyse arkadaşlar. Bakın bu şekilde sık iğnemizi örelim. Evet arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Şimdi mankenimizi giydirelim. Evet arkadaşlar bakın çok güzel bir patik oldu yine. Şimdi kordonumuz var arkadaşlar. Kordonumuzu nereden takacağız? Bakın hemen şuradan bir, iki, üç, dört tane haroşa sayalım. Tam böyle orta noktaya yakın bir noktadan dördüncü haroşa ile beşinci haroşanın arasından bir, iki, üç, dört, beş şuradan batıyorum. Biz biliyorsunuz yuva yapmadık burada ama haroşanın arasından da bu şekilde girebiliyoruz. Bir hemen hemen eşit nizami uzunluklarda bakın bir, iki ben şuradan batıyorum. Üçüncüden tekrar üçüncüden çıkmaya çalışıyorum ama şeyi kaybetmiyorum. Neyi? Dördüncü ile beşinci haroşanın arasını bakın dört haroşa yine şuradan batıyorum.
Şuradan ve şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın düzgün bir şekilde kordonumuzu geçirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın e, kordonumuzu da geçirdik. Patiğimiz de bitti. Artık fiyongunu da yapabiliriz. Hemen bu şekilde. Eğer fazlaysa çıkarın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Güzel bir takım oldular açıkçası. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir videoda, başka bir anlatımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.